Kutularımızı koyalım, kutularımızı açalım. Sen numarasını ver, 500 kişi arayalım, kalkmama imkanı yok. <laughs> Yok kardeşim, benimle aynı evde kanka. Bana hatırlatsana ve uyandırırım onu. Bitti mi senin FIFA? Tamam Anıl. Bir 15 dakikası falan var kanka. Kutuları halledeyim. Bitiyor. İstiyorsan gir bir maç daha. Atacaksan bir maç daha gir. Şarkı söyleyerek uyandırman yok mu? Bak Göksu'nu kediyle uyandıracağım bu arada. Kızamazdı o zaman. Kediyle uyandırırsın. Aleykümselam. Değil, bir depo benzin bitirdik ha. 4x4 çok yakıyormuş. Şuradan şuraya gidiyoruz geliyoruz sürekli. Kedi nerede göremedin mi? Kedi burada yanında yatıyor şu anda. Uyuyor. Yavruş uyuyor yavruş. C değil, C değil, C değil. Not C. Not C. Değil, değil. C değil. Tablet. Seyahat. Masaları yolla. Tamam tamam koşu eskicim. Görüşürüz yavrum. İyi uykular şimdiden sana. Kaç gibi kalkarsın lan? Ben kaçırırım. Gökay dün Osman bize serenat yaptı. Aa izledim izledim. Kaçırır mıyım hiç? Mithat hoş geldin kanka. Mithat'tan gelenler hoş geldiniz efendim. 24 kişiyle birlikte gelmiş bize. Mithat'cığım eyvallah. Umarım güzel bir yayın geçirmişsinizdir. Ne yaptınız, ne ettiniz? Tatlış minnoş bir yayın geçirdiniz mi? Yerinde mi keyifler?
Merhaba merhaba, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Tarkov güzeldi. İyi. Wipe ne zaman geliyor şu wipe gelsin de biz de oynayak ya. Vallahi wipe'ı bekliyorum. Boş sandık deposu boş değil. Güzel. Ya çok huzurlu oynuyor, insan rahatlıyor. Abi ben huzurlu oynayamıyorum mesela. Tarkov kendi adıma. Sinirleniyorum. Agresifleşiyorum. Az uyurum ya. Geç kalktım zaten. Uyanınca damlarım hemen. Okey okey tamam. Bir iki ayı var gibi mi? O kadar var mı lan harbiden? Daha kısa değil mi? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İyi istirahatler agacım. Konustan Seya. Hoş geldiniz efendim Konus'tan gelenler. Eyvallah. Merhaba merhaba. Ne yaptınız? Güzel bir yayın geçirmişsinizdir umarım. Konus takılıyordu sabah. Yani gece. Sabah demeyek de. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Şuraya malzeme koyacağız. Hala mı takılıyorsunuz? Ne yapıyor Konus? Neler yaptınız? Valo devam. Okey. Şimdi 3 kutu burada kaldı. Oğlum araba ufak ya. 2 tane 2 tane 2 tane 2 tane götürüyoruz. Neyse bunlar kalsın burada. Kaç tane var orada? 4 tane var. Orada 4 tane kutu var mı? Var. Bir daha kutu getirmemize gerek yok. Bunları götürelim. Bunlarla birlikte ışınlanalım biz de. Bütün malzeme götürecek halimiz yok. Gidelim bakalım bir. Neyin kemikleri gelmiş, neler gelmiş, ne gelmemiş. Üstün körü bir kutu açılışı yapalım. Benzinimiz falan da azaldı çünkü.
Seyahat kasaları yollamak istiyor musun? Evet. Ah, gitmek istiyor musun? Evet. Gidelim bakalım. Garaja mı gitti acaba bizim yolladıklarımızın hepsi? Biz müzeye gitmiştik ama garaja yollamıştık ya malzemeleri. Garaja videosu yığılı şimdi değil mi orası böyle? Hani agacım? Hiçbir bok yok burada. Terk edilmiş bir madende inanılmaz keşif. Başka bir iskelet bulundu. Yırtıcı Dromaeosaurus. Birkaç yıldan sonra paleontologlar fosil aramalarına devam etmek için şimdi kapalı bir taş madenine geri döndüler. Geçmişte çok sayıda Ornithomimus kemiğinin bulunduğu yere bilim adamlarının şaşkınlığı ve sevinci için başka bir büyük keşif yapılana kadar uzun sürmedi. Madenin dibinden çıkarılan taşlarda görünüşte sıradan kemikler bulundu. Detaylı incelemenin ardından söz konusu kemiklerin Dromaeosaurus ailesinden küçük bir dinozora ait olduğu belirlendi. Bilim adamları özel bir basın toplantısı sırasında bulgularını meydana sundular. Ayrıca bu keşif sayesinde araştırmalarını bu yerde ilerletmek için gerekli finanslarını elde ettiler. Okey. Biz kutuları burada inceleyemiyor muyuz? Temizleme olaylarını burada yapabiliyor muyuz? Burada sadece aletlerimi görebiliyorum. Alet rengini falan değiştirebiliyorum. Burada bir şey yapamıyorum. Burada da bir şey yapamıyorum. Burada bir şey yapamıyorsam burada durmamın esprisi yok. Buradan ben müzeye geçiyorum. Buradan müzeye geçiş yapıyorum. Ben garaja yolladım bütün malzemeleri. Tamam Anılcım, okey. 110 XP gelmiş. İyi olmuş. Güzel gelmiş 110 XP. Nerede benim kutularım nerede? Bakın benim kutularım nerede? Benim o yolladığım kutular nereye gidiyor? Müze deposu, depozito için falan. İskelet dolu sandıkların teslim alanı. Küçük sandık teslimat alanı.
Bütün hepsini mi getirmem gerekiyor benim burada incelemeye başlayabilmem için? Ben anlamadım ya olayı. Arkadaşlar var mı aranızda beni beynimi açacak biri aranızda? Evet, şunu yanlış yapıyorsun, bu boşuna bekliyorsun. Hepsini getirmeden olmaz falan. Taş temizleme istasyonuna götürülsün mü? Ha, buradan şey yapacağım daha. Emir vereceğim. Müzeye gönderilmeye hazır. Müzeye teslim edildi. Nerede? Geldi mi lan benim kutum? Aa, geldi. Tamam. Kutumuzu aldık. Kutumuzu tamam buraya koyuyoruz. Kuyruk takımı No 2. Oradan hepsini kendimize diyeceğiz ki al. Bunları ne yaparsan yap diyeceğiz. Manuel temizleme diyelim. Manuel temizlememizi kendimiz yapalım bunu. Bundan sonrakileri şey yaparız. Duruma göre bakarız bundan sonrakilere. Aa. Ana bu ne lan? Biter mi abi böyle?
Oğlum bu dinozorun sinirleri mi bunlar? Otoya al istersen. Otoya nereden alınıyor lan? Otoya nereden alınıyor? Şu an için çok geç mi otoya almak? Öyle yapsam. Bu projeyi kendimiz başladık. Elimizle yapacağız. Ya da ilk adım bitirdikten sonra falan belki. Bu büyük buluşa sabah devam ederiz ya. Sot oynar eğleniriz biraz. Oy, oy. Abi çok şeymiş ya. Sıkıntıymış bu arada ha. Fıcık fıcık bitmez ki bu böyle. Ufak parça olduğunu bileydik keşke. Sabır işi abi bu. Abi. Sabır işi de bu. Karnım acıktı ve sabırlı bir insan değilim şu anda.
Allah'ım bayılacağım. Ay bayılacağım. Samanyolu TV'de yeşil kıyafetlerle efeksiz yanıyor gibi gözüken dayılar gibi hissediyorum kendimi şu anda. Ne yapıyoruz biz amına koyayım modundayım. Bir kere kendim yapacağım dedikten sonra da vazgeçemiyorsun ya, dönemiyorsun ya geri. Çok kötü olmuş. Şimdi kuyruk takımı No 2 bu. Bununla birinci takımı cartını curtunu bulduk büyük ihtimalle. Onları falan şey yapacağız. Oyun amacı ne? Oyunun amacı zombi <laughs> diyordum ya. Dinozor kalıntılarını araştıran bir arkeoloğuz abi. Paleontoloğuz daha doğrusu. Amacımız işte bir müze oluşturup insanlara işte kendi çocukluk hayalimizle alakalı yaptığımız meslekte işte bir müze açıp başarıya ulaşmak amacımız. Dinozorun iskeletlerine ulaştık bir şeyin içinde. Şu an temizlik aşamasındayız. Burası çabuk biter diye düşünüyorum inşallah.
Şu anda işte bakımını ve restorasyonunu yapıyoruz kemiklerin. Sergilenebilir hale getirmeye çalışıyoruz. Lakin çok ince olduğundan içim şişti şu anda. Şu anda kuyruğu birleştiriyoruz. Kuyruk parçalarının. Bayağı omurilik la bu. Bayağı omurilik ve sinir şeyleri. Sinir kordonu hayvanın. Lan iyisi parça artırır, takma kemiklerin yarısını boş yer. <laughs> Kardeşim ya. Emanet biliyor musun lan o bize? Emanet olduğundan yapamıyorum öyle şeyler. Yaklaşabilsem ha. Buraya, bu buraya. Çok sinirli hayvanmış yalnız, bunun eti yenmezmiş bile. Bu götün altıymış. Bu da götün üstü o zaman. Aldı. Birleştirilmiş bir kemik setini yerleştirilmiş bir iskelet taşıyıcısı yapısı kurmak ister misin? Kurulabileceği yapı sayısı sınırlıdır. Aynı anda iki farklı türün iskeletini tamamlayabilirsin. Taşıyıcı yapı istediğin zaman tabletteki bilgi sekmesinden kurabilirsin. İptal abi o zaman. Almıyorum. Aldık. Yapı da kurmadık. İskelet yönetiminde miydi? Ulaştır.
Milyon yıllık fosilin kuyruğunu yere düşürdük. Abi bu muymuş lan? Kuyruğun son kısmını bulmuşuz. Daha bunun bak 1, 2, 3, 4, 4 parçası falan var daha bu hayvanın. Oy. Neyse. Kaydedelim bunu bir. Yayın yazalım şuna. Kaydet diyelim. Daha sonra bakarım ben buna ya. Solucu.